Yani buna da sevinmezsen kendimi intihar edeceğim Nazlı.
Selin Türkçeyi katlederek bir nevi intihar etmiş sayılırsın zaten.
Aa şu İngiliz sokak sanatçısı vardı ya. Banksy. O geliyormuş Türkiye'ye biliyor musun? Konferans verecekmiş. Belki duvarlara beraber bir şeyler çizersiniz ha? Hadi sevin.
Yalan haber.
Ya niye?
Çünkü Banksy kimliğini açıklamayan bir sanatçı. Yani Türkiye'ye gelip bir anda kimliğini açıklayacağını hiç zannetmiyorum.
Ay Nazlı gerçekten yoruldum. Seni sevindirmek çok zor ve ben pes ediyorum.
Ya senden bir iyilik isteyen yok. Boş ver.
Ya yine birbirinize girmeye başladınız.
Sus sen fındık faresi.
Geri zekalı.
Gel bir saniye bir konuşalım.
Ya sen benimle daha neyi konuşacaksın ya? Konuşacak yüzü mü var?
Ne oldu ya?
Bu sana tekiyle mesajlaşırken yakaladım sonunda.
Ya ne yakalamasından bahsediyorsun sen ya? Yakalamak makalamak yok.
Ya sus ya, sus. Daha fazla konuşma. Yürü git.
Ya bir saniye bak gel.
Hayvan, konuşma.
Kimle yakaladın ya? Ne oldu?
Salak, hayvan. Öküz ya. Biriyle canım cicim diye mesajlaşırken yakaladım.
Ne oldu, senin yüzün niye düştü şimdi? Aklım Nazlı'da ya, ona üzülüyorum. Savaş yüzünden perişan oldu kız ya. Orada burada gizli gizli ağladığını duyuyorum.
Ay Selin, düşündüğün şeye bak. Aşk acısı dediğin iki haftada geçer.
Ya kızım bu daha önce aşık olmadı ki. Kendine bir şey yapacak diye korkuyorum ben.
Ay şu Yiğit'le ayarlasak ya. Hem çocuk deli divane oluyor. Nazlı'ya da iyi gelir.
Nazlı yanına yaklaştırmaz Yiğit'i. Ayrıca Savaş Nazlı'nın yanına dayak yemeden yaklaşabilen ilk ve tek erkek.
Ay Selin sen aşık olduktan sonra gerçekten formdan düştün. Ya biraz entrik düşünür müsün? Peki Nazlı Yiğit'le buluşacağını bilmezse buna nasıl engel olacak?
Evet ya. Öyle bir ayarlama yapabiliriz.
Hı. Hani şu yeni açılan bowling salonuna gidecektik ya. Onu bu akşam okul çıkışı yapalım. Yiğit de tesadüfen orada olsun.
O zaman sen Yiğit'i arıyorsun. Ben bowling salonundan yer ayırtıyorum.
Hı.
Hayırdır? Pek bir asabiyiz.
Efendim?
Öylesine aradım. Takılalım mı?
Birazdan gelip çıkacağım. Kızlarla bowling'e gideceğiz. İstiyorsan gel.
Tamam. Bakarım.
Eyvallah.
Tabii kardeşim. Orada olacağım.
Hayırdır bro? Bensiz gidiyorsun galiba.
Senin haberin yok mu oğlum?
Tuğçe orada mı?
Oğlum organizasyon Tuğçe yaptı.
Yok daha neler ya, yok daha neler.
Ne yaptın lan yine?
Abi bir mesaj ya, bak sadece bir lanet mesaj ya.
Allah senin cezanı vermesin. Dökül bakalım ne yaptın?
Abi bak ben ne yapayım? Yani ilan mı asayım? Billboardlara ben Emre Bağdatlı sevgilim var mı yazayım? Ne yazayım yani? Kızın teki sevgilim olduğunu bilmiyormuş. Yazdı sonra...
Anladım. Peki kız bilmiyor muymuş, bilmesi mi istenmiyormuş?
Oho, sen bana inanmıyorsan zaten Tuğçe nasıl inansın ki?
E ne yapayım oğlum? Sicilin kötü. Yani oraya girip durumunun ilişkisi var yaptığın an bütün mesajlar kesilir. Biz de biliyoruz bu işleri oğlum.
Oğlum yok, vallahi yok. Bir şey yaptığım yok ya. Evden çıkıyorum, okula gidiyorum, okuldan çıkıyorum, eve geliyorum ya. Ne ara yapacağım?
Ha, bilemeyeceğim.
Ali. Kardo bak hadi beraber gidelim. Beni de götür. Ama bak orada bana arka çık bak. Yem etme beni kızlara.
Olayım yok diyorsun yani.
Vallahi yok, billahi yok ya. Of.
İyi hadi gel.
Adam ya.
Savaş.
Beyler selam. Ya birkaç eşyam vardı da onları almaya geldim. Bir de anahtarı vereyim dedim sana.
Yo yo bırak kalsın sen de ya. Lüzum yok.
Eyvallah.
İyi misin sen?
İyi miyim? Değilim. Melisa.
E, gördük Melisa'yı.
Melisa iyi olacak. Sen nasılsın?
Vallahi ben nasılım ölü gibiyim. Ya Melisa iyi olacak, evet.
Orasını biliyoruz. Sen iyi değilsin.
Yani benim nasıl olduğumun pek bir önemi yok şu an kuzen.
Bu ne oğlum ya? Bayağı kendini diri diri gömmeye mi karar verdin? Kazaydı.
Kazaydı.
Hadi gel bak Nazlı'nın yanına gidelim, hem keyfin yerine gelir ha.
Lan oğlum, Nazlı'nın beni görmek istediğim var sanki, Allah Allah.
Ya abi ne yapalım? Tuğçe de beni görmek istemiyor.
Kendini affettir o zaman.
Nazlı'ya zor.
Hadi oğlum hadi. Yaşayan ölü gibisin, bu böyle olmaz. Kalk.
Hadi.
Kalk hadi götürüyoruz.
Gel Kardo.
Sana ne?
Ne demek sana ne Nazlı? O herif biz miz diyor, delirtiyor beni, öldüreceğim gidip.
Ben senin ne yaptığına karışıyor muyum? Kimle takılıyorsun, ne yapıyorsun ha? Soruyor muyum, sormuyorum.
Ya ben ne yapıyorum? Bir şey yapmıyorum ki ben.
Öyle mi?
Öyle.
Neyse zaten beni ilgilendirmez. Ne yapıyorsan yap, bana ne? Ama bak bana karışma. Ya buraya gelip arkadaşlarıma hakaret edip benim keyfimi kaçıramazsın. Artistlik yapacaksan da git başka yerde yap. Anladın mı?
Bak buraya beni Ali zorla aldı getirdi, tamam mı? Hani Ali kuzenim ya. Takılamayacak mıyım onunla ha?
Takıl. Ama yanında ben varken takılma.
Bak Nazlıcığım, sen o çocuğu al istediğin yere git. Ama sizin ensenizdeyim.
Terbiyesizlik yapma. Ne biçim konuşuyorsun sen ya? Git, git ya. Gitsene buradan.
Gitmiyorum Nazlı. Buradayım.
Git.
Ya benim de kuzenim var orada. Niye gideceğim? Buradayım. Duruyorum. Hah.
Gitmeyeceksin. İyi gitme, bekle burada. Ben de gitmiyorum.
Tuğçe, bak öylesine bir şeydi. Hiçbir anlam ifade etmiyor.
Ay bir sinek vızıldıyor galiba.
Bak kız bana mesaj attı. Ben de onu kırmamak adına cevap verdim. Başka hiçbir şey yok.
Bak hala kırmamak adına diyor. Şimdi ben senin kafanı kıracağım, anlayacaksın. Ay sen iğrençsin ya, iğrençsin. Gerizekalı.
Ali, Savaş'ı neden buraya getirdiniz?
O benim kuzenim senin.
Nazlı da benim ikizim ve ona iyi gelmediğini biliyorsun.
O adamın burada olduğunu bilmiyorduk. Kusura bakma Selin'ciğim.
Onun burada oluşu tesadüf değil. Nazlı'ya iyi geliyor, o yüzden burada.
Oh. Sen nasılsın?
Ben düşünmek istemiyorum.
Söylediğime pişman ettin beni. Babamın fikri bizi ilgilendirmez.
Bilmiyorum, kafam karışık benim.
Hey. Saçmalama. Bak bu benim meselem. Ben çözeceğim. Sen bana konsantre ol.
Nasıl olacak o?
Akşam sana bir sürprizim var.
Ne? Ya söyle ne?
Şşş. Söyleme.
Ya söyle lütfen, söyle ya.
Hadi oynayacaksak oynayalım, darlandım ben.
Söyleyeceksin.
Katılıyorum.
Bana uyar ama o zaman hesabını oynarım. Öyle boş beleş oynamam.
Oğlum saçmalama lan. Hallerini görmüyor musun?
Emre bu sefer haklı. Kızlar yemeli içmeli. Abanın.
Sizden korkan sizin gibi olsun beyler.
Siparişi veriyorum hemen. Abi bakar mısın?
Alişim seni şöyle alalım. Hadi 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 hadi.
Nasıl isterseniz.
Kızım resmen bize oyun yapmışsınız. Bu yaptığınız ayıp değil mi ya?
E ne yapalım? Çok havalıydınız. İzmir'de de bowling salonu var canım.
Ayrıca biz İzmir'de de şampiyonduk.
Oğlum burada dünyanın hesabı var ha. Az para değil.
Hadi hadi beyler, sizi kasaya alalım.
Böyle hesabın da sizinle bir daha bowling oynayanın da. Lan insan hesabı ödemedik ya.
Ha?
Anlaşılan geç kaldım ha.
Olsun, bir şey olmaz. Ha, tanıştırayım. Tuğçe, Emre, Doruk senin filmden arkadaşın.
Memnun oldum.
Merhaba.
Pardon da senin geleceğinden neden benim haberim yok? Siz ne ara bu kadar yakın oldunuz?
Ne var kızım? Kız arkadaşımın partneri, tanımak istedim, yanlış mı?
Ee, merhaba ben Tuğçe. Keşke daha önce gelseydin. Sen de hesaba ortak olurdun.
Kızım ne yapıyorsun? İçine düşeceksin çocuğun.
Ay o çocuk çok tatlıymış. Keşke daha önceden tanıştırsaydım beni.
Şşt, Emre duyacak. Aman bana ne be. Duyarsa duysun. Hayvan.
Biraz emrivaki oldu senin için galiba.
Ne gibi?
Pek beklenmiyormuşum gibi geldi bana.
Ya birazcık öyle oldu ama olsun. Yani sanırım bugün zaten Dünya Emrivakiler Günü.
Aslında ben sana bir şey soracaktım.
Tamam sor ama zor olmasın.
Ama zor.
Nazlı. Hadi ben seni gideceğin yere kadar bırakayım. Hadi.
Pardon? Ne alaka?
Bir alaka değil. Bundan sonra böyle.
Delirdin galiba.
Bir şey konuşuyoruz.
Bir şey konuşuyorsunuz. Tamam konuştunuz. Bitti konuşmanız. Şimdi Nazlı'yı alıp gidiyorum. Hadi Nazlı yürü.
Hadi diye bir şey yok. Gitmiyorum.
Bir şey soruyorum, izin verirsen.
Ya sen... Sen niye ondan izin alıyorsun ya? Bana sormuyor musun? Niye ondan izin alıyorsun? Sor.
Tamam sor bir şey. Hadi ben de buradayım. Bakayım neymiş o bir şey.
Peki, sen istedin böyle olmasını. Nazlı, ben seninle baş başa bir yemek yemek istiyorum.
Yemek. Baş başa yemek. Ya bir şey diyeceğim ya. Menüde ne istersin ha?
Savaş, bir susar mısın artık?
<laughs> Nasıl yani? İlk buluşma randevu gibi mi?
Niyetim öyle.
Yiğit. Sen sabah kahvaltıda ne yedin? Ha? Yürek mi yedin, ne yedin?
Ya Savaş! Seni buraya ben çağırmadım. Burada olmayı sen istedin. O yüzden o köşede oturup sessiz sessiz beni dinleyeceksin ya da bizi dinleyeceksin.
Tamam gidelim. Hayır de gidelim hadi. Hadi vallahi arıza çıkacak şimdi hadi ya.
Ben şimdi çıkartacağım arızayı. Bir dakika ya. Sen benim ne diyeceğimi nereden biliyorsun? Karışmasana bana. Yemek diyordun değil mi? İlk buluşma, randevu diyordun değil mi?
Evet.
Evet, evet tamam kabul ediyorum.
Öyle bir dünya yok da yemek falan. Yok öyle bir şey, onu bir bil.
Sen karışma.
Nazlı, ikimiz de biliyoruz bunu yapmak istemediğini.
Ya sen benim neyi isteyip istemediğimi bilemezsin.
Bence sen burada istenmiyorsun. Şansını daha fazla zorlama.
Lan sana soru soran oldu mu ha? Senden izin mi alacağım lan ben?
Savaş bak tatsızlık çıkacak. Lütfen gider misin?
Yanlış bir işe giriyorsun. Çok yanlış.
Yanlış da benim yanlışım. Tamam mı? Sen karışma. Hadi git.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanına.